En çok merak edilen konuların başında gelen şeylerden birisi de, bu dünyada birbirlerini çok sevenler ahirette kavuşacaklar mı, sorusudur. Bu sorunun en doğru cevabını bulabilmek için önce Kur'an-ı Kerim'e, daha sonra hadislere ve son olarak da İslam alimlerinin açıklamalarına baktığımızda görüyoruz ki, bu dünyada seçtiğimiz eşimiz ahirette de yine eşimiz olacaktır. Yani bu dünyada kiminle evliysek öbür dünyada da onunla evli olacağız, ancak 2-3 evlilik yapanlar en çok kiminle mutlularsa ahirette de onunla beraber olacaklar. Dünyada birbirlerini çok sevdiği halde kavuşamayanların durumuna gelince, onlar eğer her ikisi de kimseyle evlenmemişse ya da birbirlerini severken başka birileriyle evlenmişlerse, ahirette mutlu oldukları veya olacakları kişiyle birlikte olacaklardır. Çünkü aslında cennetin manasını tam anlamıyla kavrayabilirsek gerçek cevaba ulaşabiliriz ve cennet öyle bir yerdir ki orada mutsuz olmanın ya da herhangi bir en ufak derdin kederin olmasının ihtimali yoktur. Yani cennette kişi mutlulukla, istediği gibi yaşayacaktır. Bu yüzden de kimi isterse onunla olacaktır. Ancak, ama ancak buradaki çok önemli bir hususu insanlar atlıyorlar. Burada önemli olan her şeyden önce cennete girebilmektir. Cennete kazanamadan cehennemde sevdiklerine kavuşmak mümkün değildir, hatta mutluluğun mesini bile yaşamanın ihtimali yoktur. Yani cennete adım atmadan hiç kimse ne olursa olsun nasıl olursa olsun sevdiğine kavuşmayı hayal bile edemez, göreceği tek şey ateş, acı ve keder olur. Bu durumda şöyle bir önemli hususta ortaya çıkmış oluyor. Buradaki eşimiz ahirette de eşimiz olacağı için Allah korusun yanlış eş seçimi yaptığımızda birlikte cehennem çukuruna düşeriz, cehenneme giden eşimiz bizi de yanında sürükler, o yüzden bu dünyadaki eş seçimini en doğru şekilde yapmamız gerekir. 2-3 evlilik yapanlar, sevip kavuşamayanlar, birini sevdiği halde başka biriyle evlenmek zorunda kalanlar, aldatılanlar, aşk ve sevgi yönünden yüzü hiç gelmeyenler, bilsinler ki mutluluğun tek yolu cennete girebilmektir. Cenneti birinci öncelik yapmadan sevgiliye kavuşmak veyahut mutlu olmak imkansızdır. Peygamber Efendimizin, kişi sevdiğiyle beraberdir, hadisi bu anlattıklarımızın en büyük kaynağıdır. Ayrıca cennette herkesin sonsuz mutluluk duyguları içinde yaşayacağını bilmekte sorularımızı cevaplarken en sağlam kaynağımızdır. Allah bize cennete en güzel şekilde hazırlananlardan olmayı nasip etsin inşallah. Bizi cennete götürecek eşlerle evlenmeyi nasip etsin inşallah. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. Aklınıza takılan diğer soruların cevabını almak ve faydalı şeyler öğrenmek için sayfamıza abone olup beğenmeyi ihmal etmeyelim.